Sevgili izleyiciler, Küçük ve Orta Ölçekli İşletmeleri Geliştirme ve Destekleme İdaresi Başkanlığı'ndan destek alan iki kadın girişimci Nurhan Avcı ve Hacer Dülger iş hayatına atılış hikayelerini anlattı.
Oğlumun adı Fatih. Yani öbürkü yeğenim.
Nurhan Avcı ve Hacer Dülger, Küçük ve Orta Ölçekli İşletmeleri Geliştirme ve Destekleme İdaresi Başkanlığı'ndan destek alan iki kadın, iş hayatlarına nasıl atıldıklarını, elinin hamuruyla erkek işi yapamazsın diyenlere inat nasıl iş yeri sahibi olduklarını anlattılar. Pamukkale Üniversitesi İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi konferans salonunda gerçekleştirilen panelde üniversite öğrencileri iki kadın girişimciye nasıl yol kat ettiklerini sordu. Kırkından sonra başına iş açan kadın girişimciler isimli panelde Nurhan Avcı nasıl ay çekirdeği işletmesine sahip olduğunu anlattı. Kendisi hakkında merak edilenleri paylaştı.
Nasıl yaptın?
KOSGEB'i tanıttınız onlara. Gitmeyi düşünen var mı işlerinden?
Evet. Var hocam. Gidin dedim yani siz de bir şeyler başarın. İlle benim yoldan gidecek değil, başka yollara gidebilirsiniz. Başka işler yapabilirsiniz diye tavsiye ediyorum.
Siz KOSGEB hakkında peki nasıl bilgi sahibi oldunuz? Yani böyle bir yer kurarsanız destek alabileceğinize dair fikri?
Ben KOSGEB'i KOSGEB'i ben önce Çivril'e imtihan, şey sınavı geldiğinde araştırdım. Nasıl bir şey, ne?
Böyle bir sınav olduğunu duydunuz ilk.
Evet, hemen sınav olduğunu duydum, araştırdım, gittim. Ama o heyecandan hani bu yaştan sonra sınav kazanamazsın dediler. Yaş elli beş, e, o zaman elli dört. Etrafımdakiler yani. elli dört yaşından sonra sınav kazanılıp da kursa gidilmen imkansız dediler. Yok dedim, ben başaracağım bu işi. Gittim ama o heyecanla gözlüğümü unutmuşum. O kadar üzüldüm ki iki gün üç gün aklım başıma gelmedi. Dudaklarım falan uçukladı. Şimdi bir de onlara kazanacağım dedim ya. O bu işi başaramadım.
Peki.
Ondan sonra tekrar duydum ben KOSGEB'in sınav olduğunu. Yine <laughs> gideceğim dedim. Bu işi ben başaracağım. Sınava girdim, kazandım. Tam kurslara başlayacağım. Ameliyatlarım başladı. Bizim Çivril'le burası doksan kilometre. Yani doktorlar falan müsaade etmedi. Bu halinle o yol tepilir mi?